Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle kağıtta kek yapacağız. Çok güzel, hafif, yumuşacık, çocuklarınız da bayılacak. Bunun için nelerimiz var? Kuru üzümümüz var öncelikle ve fındık kırıklarım var. Siz isterseniz farklı çerezler veya meyveler de kullanabilirsiniz. 2 adet yumurtam var. 1 çay bardağı sütüm, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 bardak şekerim, 2 bardak unum var. Kabartma tozum, vanilyam var. Yarım limonun suyu ve kabuğunun rendesi var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Evet, öncelikle yumurtamızı alıyoruz. 2 adet yumurtamız vardı. Ve hemen şekerimizi de koyuyoruz. Ve bunu biraz köpürtünceye kadar çırpıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi güzelce köpürttük yumurtamızı ve şekerimizi. Şimdi sütümüz vardı. Bir çay bardağı. Yarım çay bardağı da sıvı yağımız vardı. Ve vanilyamız, bu vanilya sanırım. Vanilyamızı da koyuyoruz bu arada. Limon suyumuzu da koyuyoruz. Birazcık böyle karıştırıp, evet, şimdi yavaş yavaş unumuzu ekleyeceğiz. Önce biraz koyup hemen kabartma tozunu üzerinden koyuyorum. Tekrar yavaş yavaş çırpacağız. Unumuzu da yavaş yavaş ilave edeceğiz. Evet, şimdi ikinci bardağımızı da alıyoruz. Bardağımızın tümünü kullanmayacağım. Çok da sert olsun istemiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Yarım bardaktan birazcık daha fazla kullandım. Yani 1,5 bardak diyebiliriz. Evet, şimdi güzelce karıştırdık ve mikserimizi kapatıyoruz. Şimdi diğer malzemeleri yavaşça ilave edip karıştıracağız.
Bunu da yavaşça şöyle karıştırıp kağıtlarımıza dökeceğiz. Evet, şimdi kalıplarımıza, kağıtlarımıza dökeceğiz. Evet arkadaşlar, kaplarımı hazırladım ben. Gördüğünüz gibi birazını da doldurdum. Kağıtları batırmamak adına, etrafını <laughs> pislememek adına ben böyle cezveyle döküyorum. Çok rahat oluyor. İsterseniz sos kaşıkları oluyor. Öyle bir kaşığınız varsa onu da kullanabilirsiniz. Etrafı batırmıyoruz. Böylece <laughs> çok daha güzel oluyor. Gördüğünüz gibi çok daha rahat dökebiliyorsunuz. Evet, şimdi bütün malzemeleri koyup kalıplarımızı fırına süreceğiz. Ben kaç dakikada pişirdiğimi tekrar sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, keklerimizi fırından çıkardık. Muffinlerimizi 170 derecede 20 dakika pişirdik. Benim biraz hamurum artmıştı. Gördüğünüz gibi bunları da teflon tavaya döküp arkalı önlü pankek gibi pişirdim. Afiyet olsun. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.